Bugünkü konumuz tenis oynayanlar için pilates egzersizleri. Merhaba Selin, bize yardımcı olacaksın bugün. Kaç senedir tenis oynuyorsun?
sekiz yıldır tenis oynuyorum.
Harika. Ve seviyorsun, biliyorum. Çok severek oynuyorsun. Ee, peki bize söyler misin lütfen, ee, daha çok hangi kaslarında yoğunluk hissediyorsun tenis oynarken? Hangi kasları kuvvetlendirmeye ve esnetmeye ihtiyaç duyuyorsun?
Genelde üst bacak kasları ve omuzlarda kasılma ve ağrı hissediyorum.
Evet ve de tabii tenis oynayıcıları bir elinde raketle oynadıkları için, sen sanırım sol el miydi?
Evet.
Sol elle oynadığı için e, zamanla vücutta farklılaşma, asimetri oluşabilir. Bunu da dengelemek adına asimetrik çalışmalarla e, kuvvetlendireceğiz bedeni. Hazırsak başlayalım mı? Hadi bakalım. Ayakta squat varyasyonuyla başlıyoruz. Kolları öne doğru alalım. Dengeyi bulmak için ve bir bacağı tabletop pozisyonuna getiriyoruz. Ayaklar kalça genişliğinde açık ve sanki geride bir sandalye var, ona oturuyor gibi. Evet. Biraz daha kalçayı geriye bile götürebilirsin. Dizin ayak, ayağa geçmemesi gerekiyor. Buna özen gösterelim. Bir kez daha yap. Şimdi ayak değiştir. Sizler on tekrarla on beş tekrarla başlayabilirsiniz. Kuvvetinize göre arttırabilirsiniz sayıyı. Nefesi burundan alıp ağızdan vererek devam ediyoruz. Bir tane daha yap. Harikasın. Şimdi sırt üstü yatarak shoulder bridge hareketiyle devam ediyoruz. Kasılan üst bacak kaslarını uzatacağız. Arka bacak kalçayı kuvvetlendireceğiz ve omurgayı saran kasları tabii. Omuzlar aşağıda, ayakları, ayak bileği dizle aynı hizaya gelecek şekilde yerleştirin. Ve kalçayı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Omuzlarla yere itiyoruz. Kalça olabildiğince yukarı ve yavaşça aşağıya. altı sekiz tekrarla başlayabilirsiniz. Şimdi Selim bir tekrar daha yapıp kalçayı yukarıda tutacak. Burada kalacak. E, pubis kemiğini göğüse doğru çek. Üst bacak kasları uzun olsun ve sağ bacağı tabletop pozisyonuna kaldır. Ve yavaşça aşağı mata koy tekrar eski yerine ve sol bacak. Bunu da yine sekiz tekrarla başlayabilirsiniz. on tekrar, on iki tekrara kadar çıkabilirsiniz. Bunu yaparken mümkün mertebe kalçayı düşürmemeye dikkat edin. Tamam, yeterli. Ve yavaşça kalçayı indir. Kal, kal şimdi dizlerinizi burada dengelenmek için, vücudu dengelen, dengelemek için dizlerine sarıl lütfen. Ve burada biraz rahatlayın. Güzel. Hazır olduğunuzda tekrar oturma pozisyonunda devam ediyoruz. Roll back, karın kasları, merkez kasları kuvvetlendirmek tabii ki tenisçiler için de çok önemli. Ee, biraz geriye oturur musun? Harika. Tamam, süper. Şimdi ayaklar yere doğru bassın. Kolları ileriye doğru uzatın. Bunu zaman ilerledikçe ellerinize raket alarak da yapabilirsiniz. O raketin ağırlığı da sizin hareketinizi e, biraz zorlaştıracak. Tamam mı? Şimdi kalçayı, e, kalçayı yerinde tutarak yavaşça karnı içeriye çekip beli geriye yuvarlıyoruz. Burada kaldık. Göbeği içeride tutuyoruz. Nefes aldık. Nefes verirken tekrar ileri. Bundan da bir sekiz tekrarla başlayın. Ama çok zorlanırsanız dikkatli, altı tekrar da olur. Hiç dert değil. Bir kez daha yaptık.
Ve geri gel. Şimdi kolları iki yana aç lütfen Selin. Ve ayakları biraz daha ileriye doğru uzat. Hatta düz de tutabilirsiniz. Biraz aralık tutmak daha iyi. Kalçayı daha sabitlemek adına. Ve avuç içleri tavana bakacak şekilde rotasyonlar yapıyoruz. Bu hareketler enfes. Tenis oynayanlar için özellikle. Ve bunu yaparken omurgayı mümkün olduğunca düz tutmaya çalışın. Yukarıya doğru. Sanki başın tepesinden yukarıya doğru bir iple çekiliyormuş gibi düşünerek yapın. Harika. Son bir tekrar daha yapsın Selin. Siz de aynen on tekrarla başlayabilirsiniz. Ve kollar aşağıya. Güzel. Şimdi yüzüstü uzan lütfen. Bu tarafa veya bu tarafa hiç fark etmez. Nasıl rahat edersen. Swimming yapacağız. Yine swimming'de de e, asimetrik çalıştıracağız e, sırtı ve kalçayı. Kolları en uzak noktaya doğru uzat. Alnın yere doğru. Karnı içeride tutuyoruz. Sağ kolu yukarı kaldıralım. Göğsü de bir parça ve sol bacağı yukarı. Ve yavaşça aşağı. Ve tekrar. Ee, sağ sol aynı anda devam edebilirsiniz ama bence bir sağ kol sol bacak, ardından sol kol sağ bacak yapalım. Hadi bakalım. Süper. Ve aşağı doğru indiğimizde alnımız yere. Birer tekrar daha yap. Dilerseniz hareketi derinleştirmek için sağ kol yukarı, sol bacak yukarı. Kal orada. Yukarı kaldır ve buradan küçük küçük yukarıya doğru. bir, iki, üç, dört, beş ve değiştir. Siz on tekrar en az yapın derim. Ve son kez. Tamam, harika. Şimdi son hareket. Hadi bakalım, bağdaş kurarak kameraya doğru otur lütfen. Ortalayabilirsin matı. Güzel. Koltuk altında sanki bir gazete tutuyormuş gibi bu örneği veriyorum ve o gazeteyi asla düşürmeden. Alt kolu geriye doğru. Omuz kasları esnerken kürek kemiğini saran kaslar çalışıyor ve tekrar kapat. Bir kez daha. En az on tekrar öneriyorum. Al sen iki tekrar daha yap. Nasıl gidiyor? Süper. Tamam. Ve kollar rahat. İki kol yukarıya doğru nefes alın. Omuz genişliğinde tutarak ve nefes verirken rahat. Süper. Nasıl geçti?
Güzel. Rahatladım.
Harika. Siz de deneyin ve zamanla performansınızın arttığını görün. Hoşça kalın.